Merhaba değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için her konuda faydalı olacak videolar hazırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Hazreti Eyüp Peygamber'in on beş yıl çektiği hastalıktan sonra iyileşip kurtulmasını sağlayan şifa duasını sizler için hazırladık. Bu duaların bütün hastalara da şifa olmasını diliyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımıza beğeniler yapmanızı, yorumlarınızı, isteklerinizi bizlere yazmanızı çok rica ediyoruz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Eyüp Peygamber'i iyileştiren mucize şifa duaları. Önce abdest alınız ve seccadenizin yanına bir bardak su koyunuz. Seccadenizin önünde durunuz ve önce, niyet ettim, Allah rızası için dört rekat şifa namazı kılmaya diye niyet ediniz. Allahu Ekber diyerek namaza başlayınız. Birinci rekatta Sübhaneke duası, Eûzü Besmele, Fatiha suresi ve ardından üç defa Ayetel Kürsi duası okunur. Rükû ve secde yapılır. İkinci rekatta Besmele, Fatiha suresi ve ardından İhlas suresi, Felak suresi ve Nas suresi okunur. Rükû ve secde yapılır. Ettahiyyatü duası okunur ve selam vermeden ayağa kalkıp Besmele ile diğer rekatlara başlanır. Üçüncü rekatta Besmele, Fatiha suresi ve ardından İhlas suresi, Felak suresi ve Nas suresi okunur. Rükû ve secde yapılır. Dördüncü rekatta da Besmele, Fatiha suresi ve ardından İhlas suresi, Felak suresi ve Nas suresi okunur. Rükû ve secde yapılır. Ettahiyyatü duası, Allahümme salli duası, Allahümme barik duası, Rabbena duaları okunur ve selam verilir. Selam verdikten sonra secdeden kalkmadan oturur şekilde aşağıdaki duaları okuyup her dua sonunda suya üç defa üflenir. Üç defa Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Üç defa Estağfirullahelazim. Ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etebi ileyh. Üç defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina. Üç defa Elhamdülillahi Rabbil alemin. Üç defa la ilahe illallah Muhammeden Resulallah. Üç defa Sübhanallah. Üç defa Elhamdülillah. Üç defa la ilahe illallah. Üç defa Allahu Ekber. Üç defa tövbe estağfurullah. Üç defa ya Şafi. Üç defa sümme sebile yesserahu. Bütün bu duaları okuyup bardaktaki suya üçer defa nefesinizi üfledikten sonra şu şekilde niyet edilir. Yüce Allah'ım, ben ya da hasta kişinin, baba adı den olma, anne adı den doğma, ismindeki kulunum. Ey insanların Allah'ı olan ve sıkıntıları gideren Yüce Rabbim, bana ya da hasta olan kişi, ye şifa ver, şifa veren yalnız sensin. Senden başka şifa veren yoktur. Bana ya da bu hastaya öyle bir şifa ver ki, benim üzerimde ya da bu hasta üzerinde hiçbir hastalık izi bırakmasın. Eyüp Peygambere verdiğin mucize, şifayı ben baba adı, den olma, anne adı, den doğma, isimdeki kuluna ya da şu hastama iyilikle, güzellikle, kolaylıkla, benim ve bütünün iyiliğine olacak şekilde çabuk, hemen, şimdi, şu anda, Hızır aleyhisselam hızıyla şifa, sağlık, gençlik, dinçlik, enerji ver ve tam, bütün, mükemmel sağlıklı bir insan yap. Yüce Allah'ım, kün yekün, ole, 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 amin, amin, amin diyerek aşağıdaki Eyüp Peygamber'in duasını ve Yüce Allah'ın Eyüp Peygamber'e gönderdiği şifa duaların bu başlarında Euzü Besmele çekerek okuyun. Enbiya suresi seksen üçüncü ve seksen dördüncü ayete levre. seksen üçüncü ayete ve Eyüp'e iznada Rabbehu enni meseniyet durru ve erhamur rahimin rahimine. Ve Eyüp Rabbine şöyle nida etmişti. Muhakkak ki bana bir zarar isabet etti, hastalık geldi ve sen rahmet edenlerin en çok rahmet edenisin. seksen dördüncü ayete Festecebna lehu keşefna bihi durin ve ateynahu ehlihu ve mislehum meahum rahmeten indina ve zikra abidin abidine. Bunun üzerine ona icabet ettik, duasını kabul ettik. Böylece zarar veren şeyi giderdik, hastalığı iyileştirdik. Kullara bir zikir, öğüt ve katımızdan bir rahmet olsun diye ona ehlini, ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha verdik. Suresi kırk birinci kırk iki kırk üçüncü ayete levre. kırk birinci ayete Vezkur abdina Eyyübe Eyyübe iznada rabbehu enni meseniye şeytanı nusbin ve azab azabin. Ve kulumuz Eyüp, sen zikret hatırlar, Rabbine şöyle seslenmişti. Muhakkak ki şeytan bana dert ve azap dokundurdu. kırk iki ayete Urkud rislike, haza mukteserun varidun ve şerap şerabun. Ayağın ile yere vur, işte bu serin, yıkanılacak ve içilecek su. kırk üçüncü ve vehebna lehu ehlihu ve mislehum meahum rahmeten minne ve zikra ulil elbaba elbabi. Ve bizden bir rahmet ve ulul elbaba zikir olarak ona ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha bağışladık. Bütün bu duaları okuduktan sonra yine bardaktaki suya üç defa nefesinizi üfleyin ve dualarınız in kabulü için ellerinizi gökyüzüne doğru açıp Yüce Allah'ım, sana yalvarıyorum. Sevgili Peygamberin Muhammed aleyhisselam'ı araya koyarak senden istiyorum. Çok sevdiğim Peygamberim Muhammed aleyhisselam, seni vesile ederek Allah'ıma yalvarıyorum. Senin hatırın için dualarımı kabul etmesini istiyorum. Yüce Allah'ım, bu yüce peygamberi bana şefaatçi eyle. Onun hürmetine dualarımı kabul et. Amin, amin, amin diyerek avuçlarımızı üç defa yüzümüze sürüyoruz ve dualarımızı bütün inancımızla Yüce Allah'ımıza gönderiyoruz. En son üç defa bütün dualar şifa oldu bana ve bütün vücuduma. Şükürler olsun Yüce Allah'ıma diyerek su bardağını elinize alarak şifa niyetine bu mübarek şifalı suyu içiyorum ve bütün vücudum şifayla, sağlıkla doluyor. Ben şimdi mükemmel sağlıklıyım, tam ve bütünüm, çok iyiyim. Şükürler olsun sana Yüce Allah'ım, teşekkür ederim. Amin, amin, amin. Kün yekün diyerek suyun bir kısmını içiyoruz ve bir kısmını da başımızdan ayak ucumuza kadar bütün vücudumuza sürüp serpiştiriyoruz. Şifa oldu, çok şükür Allah'ıma. Yüce Allah bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul etsin. Amin, amin, amin. Kün yekün. Et mucize dualar bir.